Evet, Cunda'dan Muzaffer. Gel gel. Ha, kapalıymış burası. Öbür taraftan girelim. Cunda Taş Kahve'den şöyle bir abiyi gösterelim. Abi kolay gelsin. Burası Cunda'nın meşhur taş kahvesi. Mehmet Asir'in arkadaşı. Buradan selamlar. Çok tanıyor abiyi. Evet, şimdi yürüyelim. Böyle dik ekran canlı yayın yapıyorum. Kusura bakmayın artık. Telefon bir türlü istemiyor nedense. Yorum yazan arkadaşlar varsa Mehmet Ali yazmış. Şimdi oldu diye. Tekrardan aleykümselam diyeyim ben de. Cunda'dan. Şimdi çocukları arayalım. Kaçtılar gittiler onlar. Ne tarafa gittiler? Pazara doğru o zaman onlar karşıya gitmişlerdir. Çok meşhur Çınaraltı kahvesi. Ayvalık. Cunda'nın pardon. Yani meşhur taş evler pardon. Şimdi şöyle Cunda'yla birleşmiş bir, bütünleşmiş bir kahveyi göstereyim size. Evet, şurası. Burası Tosun Balıkçılık.
Kola var mı?
Kola var. Evet, Ayvalık tostu isteyenler. Fotoğraftan sonra bekliyoruz. Dondurma yeme. Abi en sonunda bak.
Bizimkiler kesinlikle buraya dalmışlardır şimdi pazara. Şimdi nerede bulacağız biz onları?
Arayayım mı?
Bir ara bakalım. Meşhur
Evet, Ayvalık tostu.
ada lokmacısı burası.
Evet, tostu.
Şöyle. Bunu da gösterelim. Umarım görüntüde herhangi bir problem yoktur. Hayır, yalnız değiliz ama bizi satıp kaçtılar çocuklar. Pazar yerine daldılar. Sevil merhaba, hoş geldin. Benim büyük oğlan. Ha, karşıdan geliyorlar bizimkiler. Bulduk. Çekelim, fotoğraf çekilecekler bunlar burada şimdi. Cunda'ya kızarmış dondurma. Siz balon almaya mı gittiniz? Şöyle kızarmış dondurmacıya doğru gidelim mi? Az önce yayını başlattım oradan da ama telefon bir türlü yan ekran geçmiyor. Mecbur böyle dik olarak yayın yapıyorum.
Her ayların sadece bu ayın 1 ile 18.
Şöyle ben bir liboncukların içinden daha geçeyim.
Evet, arkada bekleyen var mı?
Evet. Sizdeyim. Ödemeyi
Kaçmasın çocuklar, gene ben kaçıyorum. Evet, yayına başlamadan önce böyle değildi, bilmiyorum nedense bir türlü çevirmiyor ekranı.
Evet, var mı dondurma isteyen?
Oradan bebelere balon diyor. Şener Şen'in bir filmi vardı. Bizim torun da hemen kapmış buradan bir tane.
Adresi Kanal D'ye çıkıyor.
Şu anda Avrupa izliyor.
Avrupa mı? Merhaba.
<laughs> Almanya'dan.
Hangi ülke?
Almanya, Bulgaristan, Kanada, Amerika, her tarafta YouTube'da canlı yayındasın.
Evet, boş masarı.
Ben şimdi bizimkileri hemen takip edeyim. Kaçıyorlar, yakaladım. Mekan sahibi. Ayakçı dedikleri müşteri kapıyorlar. Burada çok güzel motorlar var. Maket motorlar. Hediyelik eşyalar. Nah yaparsın diyor. <laughs> Evet. Bir dayı vardı öyle. Bizim kameraya nah çeken dayı varmıştı öyle. Şöyle ara sokaklar. Hediyelik.
Gidersin baksana hangisini istiyorsan onu.
Yayın. Faruk Online iyi akşamlar. Yayını tekrardan netledim. Rengarenk böyle. Mertler nereye gitti? Kaybolmayın burada. Sonra aramayalım. Taş sevenler var mı burada? Aramızda. Cunda Adası'ndan herkese selamlar. Hayırlı akşamlar. İlk yayınımız başarısız oldu. Biz yalnız buradan içeri girmemiz lazım. Bardak bakacaktım Muzaffer.
Evet, geziyoruz sıra sıra. Heh. Tamam.
Onlar nereye kaçtılar?
Gelecekler.
Tamam. Takı sevenler. Şu tarafa doğru gelir misiniz sonra? Şu araya. Ya canlı yayından anca bulursunuz benim nerede olduğumu. Ben şöyle bir içeriye dalayım. Hediyelik güzel cunda. Cunda yel değirmenleriyle meşhur.
Usta yazıyor diyor. Evet, orada bir abi var. Bardaklara isim yazıyor yahut da herhangi istediğiniz şeyleri yazıyor. Direkt tersten ama mükemmel bir el işçiliği çıkarıyor abi. Evet, buyurun gelin, bekleriz bu tarafa Sevil Hanım. Sevilcan. Evet, bu abi usta yazıyor diyor.
Tamam, dönüşe bakalım, tamam mı? Ha, alırız. Yemek yiyelim ondan sonra. Bir koy. Hadi. Biraz gezelim. Hangisi istersen onu alacağız.
Çocuk kandırmanın en güzel yöntemi. Biraz gezelim, ondan sonra alacağız. Aynısını biz de yapıyoruz. Bülent Bey teşekkür ederiz. Sağ ol. Ben şimdi bizimkilere gideyim, geri bulayım, geleyim buradan.
Hemen yazıyoruz, yazalım, yazdıralım.
Parfümler, parfüm isteyenler. Wow, çok güzel. Saatler harika. Tamam abi.
Yasak çünkü.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şöyle gidelim. Teşekkür ederim Mehmet Ali. Gezeceğiz. Birazdan kuzenler gelecekler. Onlar gelene kadar ben de bir canlı yayın yapayım dedim. Bu da Cunda'da meşhur bir köşe. Cilveli. Burası
Ha, orada kaldı.
Hadi ben sizi bekliyordum. O şeyler öbür tarafta yazılanlardan var. Hatasız kul olmaz demiş Orhan Baba. Al kadehi eline dokun gönül teline demiş. Muhammed aleme bir merhabadır rakı demiş.
Bu iyi.
<laughs> Usta yalan dünya.
Sen haklıydın usta diyor.
Mustafa Mete bilmiyorum. Efelerin efesi. Mustafa Mete. Yazı yazdırmak istediğin yer orada bardaklara yazıyorlar.
Tamam. Gidelim oraya.
Aha. Ondan gidelim. Ondan sonra arka tarafa geçelim. Buradan girin. Evet. Muzaffer bardaklara yazı yazdırmak istiyor. Hemen yazarız diyor. Abiye bir yazdıralım bakalım. Hemen. Bak bu abiyi ben daha önce çektim. YouTube'da canlı yayındasın abi. Şimdi gene yazı yazdıracağız biz sana.
Tamam.
Arkadaşlar soruyor. Ne zaman bir zamanda hazırdır diye. Ben dedim hemen anında hazır. Ver coşkuyu. Az önce de buradan geçtik. Göster abiye bakalım. Onu nasıl yapacak, nasıl yazacak?
Bunun arka yüzüne isim yazabilirim. Burada var o. Arkasına isim yazabilirim. Şuraya adınızı yazabilirim.
Tamam.
Neydi isim?
Şimdi Mehmet de istedi. Ona da yaptırmam lazım.
İki tane.
Bir tane. Mehmet ve Neyran yazabilirsin. İstersen ikisine.
Birine Mehmet, birine Neyran yazıyorum. Doğru mudur?
Tamam öyle olsun.
Bak şimdi şöyle ben müsaadenle abi biraz yakın.
Evet, Mehmet istedi.
Post cihazına ulaşabiliyor muyum ya? Pardon.
Buyur abicim. Şuradan ben bir karşıya geçeyim.
Mehmet. Sen de. Aynı yazı olacak değil mi diğeri de?
Bir saniye. Mert dur bakayım oğlum. Sıdıka Mehmet demiş. Rakılara bardaklara isim yazılır.
Neyran mı diye? Diğer isim Neyran mı? Neyran. Neyran.
Neyran hazır.
Ne kadar zamanda hazır olur diye soran arkadaşlara hemen usta bir cevap verdi. Mehmet Asil F5 demiş az önce.
Aslan bacanak.
<laughs>
Bacanak adı ne? Tarafı da Ümit yazıyor.
Benim küçük torun bu.
Aslan bacanak Ümit.
Evet, ben şöyle bir gezdireyim. Mehmet az önce Taş Kahve'deydik. Rengarenk, cıvıl cıvıl buralar. Burada bardakları yazdırıp içeriye doğru biraz geçeceğiz. Muammer abi hoş geldin. Kusura bakma yukarıda yorum yazdıysanız. Canan Hanım buradaymış. Teşekkür ederiz. Aleykümselam iletirim. Ben yorumlara bir bakayım. İyi akşamlar demiş Muammer abim. Teşekkürler. Sevil en son seninkini okumuştum. Kaç zamanda yazılıyor diye onun cevabını hemen abi verdi. Kandırsınlar ya, canları sağ olsun. Bir sefer kandırırlar, ikinciye kandırmazlar beni. <laughs> Abi gene yazıyor burada. Evet. Bardak fiyatlarını soruyorlar ustam.
Bardak fiyatları değişiyor.
Şöyle Muzaffer paket yapıyoruz.
Muzaffer.
Kaptana gitmedik. Biz yeni geldik. Biz birazdan bir küçük bir restoran var. Hasan Aki belki bilirsin. Cem hoş geldin. İyi akşamlar.
Evet.
Güzel günler olsun. Ne kadar borcumuz? Toplam 90 yaptı. 3 rakı bir de kupa 90 lira.
Allah bereket versin. Güzel günlerde olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Tamam mısınız?
Tamam.
Hadi bakalım. Ustam kolay gelsin, hayırlı işler.
Nesrin Apostrof.
Ne tarafa gittiler onlar?
Orada.
İveta'yı ben de bakıyorum, yok. Hanım kayboldu. <laughs> Bilmiyorum. Tamam mıyız burada? O bizi bulur canlı yayından. O kesin gene o. <laughs> Nerede? Dedim ya ki bizim hanım dalmış oralara bir yerlere gene. Hanım ne altlar karıştırıyorsun burada bakayım. Kolay gelsin, hayırlı işler. Biz de hanımı arıyoruz, buraya saklanmış hanım. Böyle süs eşyaların içine kaybolmuşsun. Hayır, biz bulmadık, Mira buldu seni. İyi hadi madem sürpriz yapıyorsan sürpriz olsun.
Kime yapıyor?
Bilemiyorum, sürpriz. Ay lambalar çok güzelmiş yalnız. Çünkü kapalı alana girdim Sevil, ondan olabilir. Hemen bir F5. Şimdi nasıl? Şuradan geri çıkalım. Oradan gideceğimiz yere gidelim. Ama bir ayrılmayalım birbirimizden. Çünkü birazdan yayını da kapatacağım ben. Tencere altlıkları, çaydanlık altlıkları. 30 TL. Yasin Çiçek, iyi akşamlar demiş. Tekne turu yok da kendi teknemizden yarın nasip olursa çıkacağız. Hadi şimdi o tarafa doğru gidelim. Kaybolmadan ama.
Hatıranız olsun.
Ha, sürpriz buymuş. Cunda hatıra.
Sürpriz yapacağım da aldım seni.
Ama onu Mira suçlu. Mira buldu seni.
Ay dur bir de gösterelim yani.
Hadi göster bakalım sürpriz neymiş?
Cunda hatırası.
Cunda hatırası, çay bardakları, çay tabakları. Hanım sen de felaketsin ha. <laughs> Bak şimdi ayrılmadan peş peşe aşağıya gidiyoruz. Hadi. Şuradan aradan çıkalım gelin.
80 lira ablam onlar.
Kayar sistemdir hanımefendi, ses yapmaz.
Alacağım şöyle. Evet. Oh, yukarıda klima varmış, ne güzel. Tekrardan Cunda sokaklarına çıktık. Belediye zehir afiye gibi çalışıyor maşallah burada. Çöp taksisi. Çöpün varsa ara gelelim diye.
Cilveli'ye geri geldik. Yoktu, ben baktım. Burada ince saz var. Ben böyle müziği bastırayım. Belki telif melif gelmesin sonra buralara. Ondan fazla bağırayım burada. Buralar restoranlar böyle. Şurada güzel bir şey var. Yazılar falan. Evet. Şöyle bir meydana kadar gidip geleyim ben bir. Ondan sonra oradan canlı yayını kapatayım. Biz burada bir yerde buluşacağız. Buluşma noktamız. Burası da Cunda'da böyle restoranların, meyhanelerin olduğu, canlı müziklerin olduğu yerler. Evet, buradan hepinize hayırlı akşamlar dileyelim. Yayını burada kapatayım. Cunda'dan herkese hayırlı akşamlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Yarın belki tekneyle adalara giderken bir canlı yayın tekrardan yaparız. Teşekkür ederiz. Bülent Bey iyi yayınlar demiş. Hoşça kalın. Sizler de hayırlı akşamlar, iyi geceler. Şöyle Cunda'dan herkese kucak dolusu selamlar.